Selam dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben açıkçası bu sıralar biraz iyi değilim fakat yeni yeni iyileşmeye başladım gibi inşallah. Bugün bir sohbet videosu çekelim dedim. Hem de bir kitap önereyim. Belki biraz da filmde konuşabiliriz. Bilemiyorum, duruma göre, videonun uzunluğuna göre onlara karar veririz. Geçen hafta benim için aslında, daha doğrusu 2022'ye giriş yılım birazcık benim için yeniliklerin geldiği ve işte yeni yılla birlikte bayağı hayatımda bir şeylerin değiştiği ve farklı hal aldığı bir yıl olarak başladı. Öncelikle işe başladım. Daha doğrusu 2022'den önce başladım. 2021'in son haftasında işe başladım. Birkaç gün işe gittim. İşte ikinci gün birazcık hem işte tempoya alışık değilim. Hem çok erken uyanıyorum. 5.30'da uyanıyorum. Akşam eve gelişim 8 çeyreği buluyor. 8 çeyreği buluyor. Hem bu tempodan kaynaklı olabilir. İşte daha sonra çarşamba günü yoğun, daha doğrusu salı günü birazcık yoğun çalıştım. Çarşamba günü de üniversiteye gittim ve diplomamı vesaire alayım dedim. Birazcık da bu yüksek lisans başvurusu yapacağım. Yaptım daha doğrusu. Onunla ilgili bir hocayla görüşmeye gittim. Orada ayrıca işte diplomamı da alayım gitmişken dedim. Onunla birazcık zaman geçirdim. O da birazcık benim yordu sanırım, bilmiyorum tam olarak. O gün tüm gün ayaktaydım yani. Sabah 9'da çıktım, akşam evde 6'da geldim. Önceki gün de birazcık iş yerinde iş yaptım. Daha doğrusu bir parçayı söküp takıyorum ve makine onu işliyor. Bu işi sabahtan akşama kadar yaptım. O iki günün işte etkisiyle mi bilmiyorum. Ertesi gün işte iş yerine gittim. Vücudumda böyle, daha doğrusu kafamda bir sersemlik var. Hafif hafif baş dönmesi oluyordu. Tüm gün devam etti ve akşam eve geldiğimde de yine daha şiddetlendi bu ağrı ve baş dönmesi. Yemek yedikten sonra direkt yattım ve uyudum. Yaklaşık işte saat sabah 6'ya kadar, 5.30'a kadar, uyanana kadar uyumuşum 9 saat kadar. Uyandığımda işte evdekiler, babamla beraber biz işe çıkıyoruz, gidiyoruz. O kendi işine gidiyordu. Ben kendi iş yerime gidiyordum. Beraber çıkıyoruz yani. Tabii ben kendimi hiç iyi hissetmediğim için iş yerine mesaj attım. Daha sonra iş yerinin müdürüyle arayıp görüştüm. Gelemeyeceğimi belirttim. Bu cuma günü işte oldu bu olay.
Cuma günü öğleden sonraya kadar neredeyse evde yattım. Perşembe akşamından Cuma günü sabahı 12'ye kadar, 1'e kadar yattım, öğlene kadar. Öğlen evde annemle beraber uyandık ve dedi bir sağlık ocağına gidelim. Yani hem kendimi hiç iyi hissetmiyorum, ayağa zor kalkıyorum. Gittik sağlık ocağına. Sağlık ocağında hafif bir soru vesaire sordu, birkaç soru. Tam teşhis için kulak burun boğaza gitmen gerekiyor dedi ve sadece bana bir parol verdi, ağrı kesici, baş dönmesi ve baş ağrım için. Daha sonra beni gönderdi. Hafta sonu yani yeni yıla cumartesi girişim evde birazcık yatıp dinlenerek geçti. Cumartesi pazar evde yattım ve pazartesine de hastaneye randevu aldım kulak burun boğaza. Pazartesi günü oldu fakat tabii sadece parol pek bir işe yaramadı. Baş dönmem birazcık daha azalmıştı ama yine de böyle dışarıya vesaire çıktığımda kendimi böyle düşecek gibi hissediyorum ve kendime özgüvenim yok gibi dışarıda. O yüzden doktora gittik pazartesi öğlene doğru 10.50 idi saat. Doktora gittik. Doktor muayene etti. Sanırım bu muayenede ilk olarak kulak kristallerinden şüphelendi. Çünkü baş dönmesi ve dengenin bozulmasına neden olan en büyük faktör kulak kristallerinin oynamasıymış. Benim sol tarafta daha çok oluyor, sağ tarafta daha az oluyor. Yani sol tarafa baktığım zaman daha çok başım dönüyor fakat sağ tarafa baktığımda daha az başım dönüyor. Doktor sanırım bundan şüphelendiği için ilk beni bu şeye göre muayene etti. Fakat gözlerimde buna dair bir belirti göremedi. Yani vertigoya dair, kulak kristallerinin oynadığıyla ilgili bir belirti göremedi. Bunun haricinde de vitamin eksikliğinden şüphelendiği için bana bir kan tahlili istedi ve beni kan tahlili yaptırmam için gönderdi. Ben kan tahlilini yaptım. Tabii öğleden sonra sonuçlar çıkacağı için aç gitmiştim. Kahvaltı vesaire yaptık. O sırada da zamanın geçmesini bekledik. Öğleden sonra oldu. Kan tahlillerini aldık. Kan tahlillerinde B vitamini değerlerim düşük çıkmış. Genelde sanırım bu B vitamini değerlerinden kaynaklanıyormuş. Yazmada ve okumada bazen zorluk çekiyordum. Onun haricinde baş dönmesi oluyordu. Ayağa kalktığında denge kaybı ve vücutta böyle bir sersemlik hissi oluyordu. Bazen de el ve ayaklarda uyuşukluk oluyordu. Bendeki genel belirtiler bunlardı. Doktora da bazılarını söyledim zaten.
Ve iki tane ilaç verdi. Birisi baş dönmesi vertigo için, birisi de vitamin ilacı. Bu ilaçları kullanmamı söyledi. 3 ay kadar kullanacakmışım. Şu an daha bir hafta kullandık. Baş dönmem tabii birazcık daha ilk günlere göre daha iyi. Fakat yine sersemlik hala hafifçe var. O tam geçmedi. Umarım o da en yakın zamanda geçer. Yani bir haftadır iş yerinden izin aldım ve bir haftadır evde dinlenerek geçiriyorum. Benim için 2022 hastalıkla başladı ama umarım bundan sonra daha sağlıklı ve güzel bir yıl geçmesini temenni ediyorum. Umarım sizin için de 2021 sonu güzel geçmiştir ve 2022 güzel başlamıştır. Siz de umarım bu yıl yapamadığınız ve gerçekleştirmek istediğiniz hedeflerinizin çoğunu gerçekleştirebilirsiniz. Benim açıkçası geçen yıl gerçekleştirmek istediğim bir hedef yüksek lisansa başlamaktı. Olmadı. Bu yıl başvurdum. İnşallah olacak. Yapay zeka ve görüntü işleme ile ilgili bilgisayar mühendisliği bölümünde yapmayı düşünüyorum. Hocayla gittim, görüştüm. Hoca da gayet ilgili birisine benziyordu. Görüşme çok verimli geçti. Umarım ona da başlayacağım. Onun haricinde sohbet için başka aklıma şu an bir şey geliyor mu onu düşünüyorum. Pek bir şey gelmiyor sanırım. Kısaca anlatacağım şeyler bunlardı size. Öyle. Şimdi birazcık kitap konuşalım. Neler okuyorum şu sıralar. Onlardan bahsedeyim. Bir de Ankara'dan bir ajanda aldım. Bu ajandayı da size göstermek istedim. Çok hoşuma gitti. Ankara'ya gittiğimde bunu aldım. Yılbaşından önce. 2021 Ağustos ve 2022 Haziran yılları arasında, tarihleri arasında kullanabileceğim bir ajanda. Açıkçası şu hastalıktan dolayı pek kullanma fırsatım olmadı. Ama bundan sonra daha verimli kullanacağım. Ben çünkü ajanda kullanmayı çok seviyorum. Hem daha düzenli ve programlı olmak hoşuma gidiyor. Bu tip şeyleri görsel olarak görmek beni motive ediyor. Yani bir yerde görmek, yapılacak şeylerin bir yerde yazılı olması beni motive ediyor. O yüzden böyle bir ajanda aldım. Size de öneririm ajanda kullanmanızı. Şimdi bir kitap önereyim dedim. Bir de belki film konuşuruz videonun uzunluğuna göre. 8,5 dakikaya yaklaştık sanırım. Kitap önerim Knut Hamsun'un Açlık kitabı olacak. İskandinav bir yazar sanırım. Yazar. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Pardon, Norveçliymiş. Ama İskandinav ülkesi sanırım Norveç.
Kitabın içeriğine gelecek olursak, kitapta tamamen yoksul bir insanın hayatını anlatıyor. Ama bu insan aynı zamanda yoksul olduğu kadar da kendine bu yoksulluğunu yediremeyen ve etrafı sürekli işte yardım etmeye çalışan, bir yandan işte gördüğü fakirlere destek olmaya çalışan ama kendine de yoksulluğunu ve açlığını hissettirmeyen, yani hissettirmekten çekinen, bunu kendine yediremeyen bir insan. Yani ve böyle bir hayali var kitaptaki karakterin. Ve hayalinden de bahsedeyim, yazar olmak. Daha doğrusu aslında zaten gazetelere ufak ufak yazılar yazıyor ama asıl gerçek hayali bir ünlü bir yazar olmak ve gelirini tamamen yazarlık yaparak karşılamayı hedefliyor. Tabii bu süreçte istediği şeyler olmuyor ve işte yazıları bazen geri dönüyor ve işte onun yazılarını beğenmiyorlar, başka sıkıntılar oluyor vesaire. Gerçekten çok güzel ve değişik bir kitaptı. Ben çok sevdim kitabı bu arada. Okumadıysanız gerçekten tam bu işte koronavirüs döneminde okunabilecek tarz bir kitap bence. Açıkçası hayatın zorluklarıyla nasıl başa çıkılır, neler yapılabilir? Yani çok zor durumdaysanız bu kitabı okuyun bununla ilgili. Size çok büyük bir şey kaynağı olabilir, motivasyon kaynağı olabilir. Ama kitabın sonu pek de yani karakter için parlak değil. <laughs> Öyle diyeyim. Onun dışında kitap okuyorum. Aslında çok kitap okuyamadım. Dediğim gibi bu hastalık sürecinde genelde dinlenerek geçirdim. Peygamberimizin Hayatı diye bir kitaba başladım. Seyyid Kutup diye bir kişi yazmış. Arap sanırım. Burada işte Peygamberimizin doğmadan önce doğum süreci ve doğumdan sonra işte peygamberliğe kadar vahiy süreci. Yani Peygamberimizin doğumundan sanırım ölümüne kadar olan tüm kısmını anlatıyor. Ve şu an ben 47. sayfasındayım. Ama oldukça akıcı ve oldukça böyle dili çok sade. Gerçekten herkesin okuyabileceği tarzda. Zaten 7'den 77'ye herkes için Peygamberimizin Hayatı kitabın adı. O yüzden kesinlikle okumanızı şiddetle öneriyorum. Bu kitabı da şiddetle öneriyorum size. Peygamberimizin işte hayatıyla ilgili daha iyi bilgiler edinebilirsiniz bu kitaptan. Benim bilmediğim birkaç şeyi şu an 47. sayfada olmama rağmen yeni birkaç şey öğrendim. O kitabı tavsiye ediyorum size de. Film olarak da The Unforgivable bir de Don't Look Up diye iki film izledim. Aklımda kalan iki film var. The Unforgivable'da işte geçmişte bir suç işlemiş bir kadın hapisten çıkıyor ve daha sonra kız kardeşini bulup geri almak istiyor. Tabii bu süreçte kız kardeşi o hapiste olduğu için evlat edinilmiş. Çünkü genç yaşta ve küçük yaşta olduğu için kız kardeşini almışlar, başkası evlat edinmiş. Tabii bu süreçte kız kardeşini almak istiyor fakat kız kardeşini hem bulmakta zorlanıyor hem de bulduktan sonra geri onu almak konusunda diğer aile bazı sıkıntılar çıkartabiliyor. Bu geçmişte yaşadığı olaylardan dolayı. Fakat bu gizemin ardında farklı bir gerçek yatıyor aslında. Onu tabii bence filmin en iyi yönlerinden biri de bu filmin ters köşe sonuydu açıkçası. İzlemenizi öneririm. Benim için yani 2021 sonlarında izlediğim kaliteli filmlerden biriydi. IMDb'si de 7.2 bu arada. 73.000 oy kullanılmış. Sandra Bullock gerçekten iyi bir oyuncu olduğunu kanıtlamış bu filmde de. Bu filmi önerebilirim. Bir de Don't Look Up filmi vardı. Yine bu filmde de Jennifer Lawrence ve sanırım Leonardo DiCaprio aynen başrollerde. Tabii daha birçok başrollerde ünlü oyuncular mevcut. Ama en ünlülerinden bahsettim ben. En ünlülerinden bahsettim. Bu filmde de dünyaya çarpmak olan bir göktaşı var. Dev bir göktaşı var. Bu iki astronot da dünyayı uyarmak için elinden geleni yapıyor. Daha doğrusu birisi astronomi dalında yüksek lisans öğrencisi, diğeri de doktor. Tabii bu süreçte yaşadıkları zorlukları anlatan bir film. Ama bence çok da iyi bir toplumsal eleştiri filmi. Yani gerçekten şu anki bulunduğumuz toplumu işte birçok ünlü kişiliğe gönderme var. Elon Musk'a, Bill Gates'e, bunun gibi kişilere göndermeler var. Siyasete göndermeler var. Yani haberlere var. Her türlü her şeye göndermelerin olduğu bence yoğun göndermelerle dolu bir film. Filmin senaryosu çok şey değil. Çok bir numarası yok aslında. Ama bence filmin içerik olarak işte özellikle günümüzü çok iyi yansıttığını düşünüyorum ben. O yüzden filmi izlemenizi öneriyorum. Fakat bir tek şunu filmde çok beğenmedim. Beğenmediğim yönlerinden biri filmin süresiydi. Yani genelde herkes bundan zaten bir şikayetçi olmuş durumda.
Çok uzun olduğunu düşünüyorlar. Ben de açıkçası birazcık daha kısa olabilirdi diye düşünüyorum. Şu andan bile film tüm zamanlarda en çok izlenen 3. film oldu Netflix'te yayınlanan filmler arasında. Onun dışında gerçekten ben izlerken eğlendim. Güzeldi. Bunu önerebilirim. Genel olarak bugünkü video böyleydi. Birazcık sohbet edelim dedim. Hem de birkaç film ve kitap önereyim dedim.